Selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Şimdi son olarak bu bölgede bulunan kutuları tek tek toplamaya çalışıyorduk. Bir tane şurada kalmış, onu alacağız. Bir de şurada var ama bunları şeyle alabiliriz. Helikopterle gelip alabiliriz. Onun için şu, ama bu çok uzaktayız. Buraya bir aa, fast travel yapamıyoruz. Şunu alalım o zaman. Tamam, bunu alalım. Oradan da fast travel yapalım. Şu an için en mantıklı karar bu olur gibi geldi bana. iki yüz metre ilerideymiş. Rahatlıkla hızlı bir şekilde halledebiliriz orayı. Yakında bir yer.
Truck!
Beni nasıl gördü lan onlar?
Find them! They're close!
Yalnız bu silah çok etkili ya. Herkese tek atıyor. Şu ana kadar kafadan vurup da tek atamadığım kimse olmadı.
Voice again.
E, bir gunpowder bulduk. Şimdi buradan hızlı seyahat etme şansımız var gibi ama şunu da alıp öyle mi seyahat, seyahat etseydik? Ya da boş ver ya, hızlı seyahat edip bir an önce şey alalım. Helikopterimizi alalım abi. Etrafta boşta bulunan bütün malzemeleri toplayalım. Çünkü buradaki bütün şeyleri hallettik. İşte checkpoint noktasıdır, şudur budur. Onların hepsini hallettiğimiz için hemen şuraya bir gelelim. Yeni silahımızı deneyelim. İkinci silahta bu silah yerine sniper istiyorum. Sniper. Ee, bu unique bir sniper'mış. Ama bunu istemiyorum. Şu yeni sniper'ımızı istiyorum. Efendim bunu hemen özellikler ekleyelim. dörte sekiz ekledik. Bunun daha üstü yok sanırım. Ha, on x varmış. Oha. <laughs> Bu çok iyiymiş on x olması. Şimdi şu zırh delici olayını al ekleyelim. Ee, susturucumuzu ekleyelim efendim. Başka ne ekleyebiliyormuşuz? Bir de lazer ekleyebiliyormuşuz biz bu silaha. Şunu ekleyemiyoruz ama bunu ekleyebiliyormuşuz. Lazer ekleyelim. Bir dakika. Bir de böyle modlar varmış bunda. Ne varmış mesela? Canları azsa daha yüksek hasar verebilme varmış. Yüksek yerdeysek düşmanımıza daha fazla hasar verebiliyormuşuz. Şu ne? Güzel bir şeye benziyor. Şey. Galiba şey sabit tutmada falan işe yarıyor. Bu koşan insanla alakalıymış. Şarjörü bu hızlı değiştirme sanırım. Bu ne?
Tekrar atışlarda etkili bir şey sanırım. Şunu aldım. Diğerine de bunu aldım. Tamam, bu ikisini aldık. Bir dakika. Boyadık. Yana bir şey ekleyelim mi? Boş ver, eklemeyelim. Böyle uygundur. Süslü müslü bir şeyler olması gerekmiyor. Şimdi sniper'ımıza bir bakalım. Susturuculu silahlarla ilerlemek benim daha hoşuma gidiyor bu oyunda.
Vive libertad!
Güzel, bunları aldık. Şu kızdan bilgi edinelim. Bilgi alalım.
Hey!
What do you got?
Hey! There's a supply drop on the way, Danny.
Yeni bilgi nedir?
Beat the army to it, and the supplies are ours.
Tamam.
Thank you.
Bakalım nereyi söylüyor bize. Şu hep aşağı kısımları göstermeye başladı. Bu El Tigre'nin olduğu kısımları göstermeye başladı. Neden bilmiyorum ama. Oysa biz buradaki kısımları halletmeye çalışıyoruz ve burada neredeyse, ya bu harita üzerinde neredeyse hiçbir şey kalmadı. Şimdi şunu almak istiyorum. Onun için de helikopterime gideceğim tekrardan ellinci kez. Gidip helikopterle şey yapacağım. Uzun zamandır iyi bir sniper'ım olsun istiyordum. Şimdi bu sniper'ı henüz denemedik ama iyi bir alete benziyor. Ee, genel olarak karakterin özelliklerini de şöyle yaptım. Kıyafetleri şeye karşı dayanıklı. Ağır saldırılara karşı dayanıklı. Bu ağır saldırıda daha çok helikopterle, tankla falan karşılaştığımızda çok çaresiz kalıyorduk. Ona karşı dayanıklı bir şey yapmak istedim. Ee, onun dışında bir dakika şöyle bir bakalım. Burada ele geçirmediğimiz başka bir şey kalmış mı? Şu kutuyu ele geçirelim ya hemen. Kutu daha yakında. Ops, ateş etme, ateş etme. Burası düşman bölgesi. Bak görüyor musun? Hemen görüyorlar bizi. Helikopterimi buraya bırakıyorum. Kutuyu arıyorum şimdi de kutuyu bulamadım. Kutu nerede lan? Ha, kutu üstteymiş. Tamam. M G yirmi bir e, hafif makinalı bir tane silahımız oldu. Güzel. Şunları da alalım.
Güzel loot yaptık. Ee, yeni bir tip silah elde ettik. Burada alınacak başka bir şey yok gibi. Var mı? Bir bakalım. Böyle yerlerde çok fazla malzeme olabiliyor. Şimdi bu işi hallettiğimize göre gördüğünüz gibi burada artık neredeyse hiçbir şey kalmadı. Şu taraflarda var. Onlara gitmeden önce şu kısımları halletmek istiyorum. Mesela şuraya gitmek istiyorum. Ama öncesinde şu kutuları mı alsam? Burası da yakında sonuçta. Önce şuraları alalım. Ya da yok ya, kuzeyi komple halledelim. Tertemiz olsun. Burada artık hiçbir şey kalmasın. Buradaki bütün görevleri bitirmiş olalım. Bir daha bir daha dönmeyelim. Şuraya gidelim abi. Bir kere gidelim ve Allah. Bir daha karşılaşmayalım onlarla. Burada çok fazla asker var ya. Bakar mısın? Allah'tan hızlı gidebiliyoruz burada. Adamlar bizi görüyordu. Nerede yakalayacak? Helikopterdeyiz. <laughs> Ha, burada bir kutu daha varmış bak.
Thank you for this bendición.
O kutu da şuymuş. Şurada bir yerde. Tamam. Galiba bu, bu binanın içinde. Ya abi ben bu kutuları niye açamıyorum ya? Bazı kartlar varmış. O kartları ancak açarsak bu kutuları açabiliyormuşuz. O kartları da biz açamadık tabii. Harika. Bu şifreli kutuları bir türlü açamadık. Kutunun içinde ne var onu da merak ediyorum. Hiçbirini açamadığımız için. İlginç bir şey çıkabilir diye düşünüyorum. Şimdi nereye gidelim? Burayı hallettiğimize göre şu kutuya bakalım. Bu tarafta var mı? Hmm, Lighthouse'da bir kutu varmış. İlk oraya gidelim. En kuzeyi halledelim. Şimdi Lighthouse'a helikopterle çıkmayacağım. Helikopteri devirip ondan sonra bir daha başa dönmek istemiyorum. Helikopteri aşağı bırakacağım. Lighthouse'un tepesine çıkacağım da nasıl çıkılacağını bilmiyorum. Dur bakalım, buluruz bir yolunu ya.
Değil mi? İ-, İlla ki çıkılacak bir yeri vardır. Evet, tırmanmalı mırmanmalı bir şey. Aman hiç sevmediğim bir muhabbet de. Neyse yapacağız artık. Yapacak bir şey yok. İnşallah bu kadar t-, uğraşmanın bedeli güzel bir şey verirler. Yani karşılığı. Oraya tırmanamayız. Heh, buraya tırmanabiliriz. Güzel. E kardeşim buradan nereye tırmanacağız? Buradan tırmanacak yer yok. Allah. Ölsene lan. Sonunda. Of be. Buraya çıkmak da ne sıkıntılı iş. Şimdi helikopterle çıkacağım. Helikopter patlayacak. Helikopterin de bir daha patlayıp başa dönmek istemiyorum. Ne çıktı? Ayakkabı. Hmm. Teknik bilmem ne ayakkabısıymış. Neymiş bu ayakkabının özelliği? Buymuş. Bu uzun düşman mayınlarına uzun süre tetiklemiyormuş. Mayına karşı ko- korumalı bir şeymiş. Çok da önemli değil. Mayını nerede basacağız? Öyle çok özel bir şey olursa o zaman bakarız. Şimdi helikopteri nereye park ettik? Hemen altımızda. Güzel. Binelim helikopterimize. Helikopterin bakımı önemli tabii. Şöyle bir bakalım. Şurada bir kutu daha varmış. Onu da alalım. Bastır kardeş. Bastır gönüller coşsun ya. Bastır gönüller coşsun. Bu kupalar sana helal. Al gel de buralar bayram olsun. Nananay nay nanay nanay nananay nanay nanay nananay nay nananay nay nanay nanay.
Hmm, burada yeni bir yer varmış. Gerilla yeri. Evet, silahımızı geliştirecek bir şeyler daha elde ettik. Şurada bir adam varmış, bize bir bilgi verecekmiş. Kardeşim gel kardeşim. Kardeşim. Gel bana bilgi ver.
Hola. Tell me what you know.
Ne bilgisi vereceksin?
I want to supply drop, Danny, and it's coming in soon.
Yine aynı adam.
Be the first one there and claim it for the cause. Thanks a lot.
Sağ ol kardeşim. Bir şey daha. Loot yeri daha söyledi bize. Sen de mi bilgi vereceksin kız? Ver bakayım.
Don't fuck with Carlos. He'll gut you like a croc.
Bunlardan alınabilir bir şeyler var mıymış? Bir bakalım. Mesela sekiz yüz peso. Allah. Ne oluyor be? Oyundan çıktık. Şimdi bizim bir liderimiz yüz yirmi kurtarması şeyimiz varmış. Bu adamla kullanabileceğimiz her şeyi kullanmışız. Malzemelerimizi almışız. Yeni bir lidere ihtiyacımız var ki yeni malzemeler alabilelim. Hmm. Burada malzeme silahlarımıza bakalım. Yeni bir silahımız var mı? Ha şey, yeni tüfeğimiz var. Tüfeğimizi ekleyelim şeye. Deneyelim. Yeni tüfeğimiz şu değil mi? Hayır bu değil. Bu mu? Şu mu? Hayır bu değil ya. Bunu başka görevden aldık. Şunların arasında galiba. Hayır bu da değil. Şu galiba. Değil mi? Bu mu? Okey. Bunu almayacağız. Aslında bu alınabilir bir silah da. Yani ne bileyim. Buna susturucu falan takılmıyordur herhalde. Şu an buna hiçbir şey takılamıyor. İyi silah, hoş silahsın da. Ee, şu an sana bir şey takılamıyor kardeş. Şunu bir deneyelim. Bu nasıl bir şeymiş?
Que vola.
Aa, bak bu hiç sekmiyor, görüyor musun? Ama bunun büyük ihtimal kurşunları damage düşüktür bunun. Bir bakalım. Evet, çok düşük. Yani bundan elli tane sıkacaksın ki bir adam ölsün. Ne gereği var ona? Bu daha iyi mesela, susturuculu. Bunda dürbünü yok. Kardeş, hangi silah alsak başka bir sorun çıkıyor. En iyisi normal piyade tüfeğimiz ve kullan, hep kullandığımız tüfeği almak. Şu neymiş? Bunu da bir dönem kullandık ama şu an kullanmıyoruz. Bak şunu geliştirdik. beş x yaptık. Şunu da daha üstünü yapamıyoruz. Tamam. Lan oğlum.
Bak, bunun hasarı biraz daha fazla. Bunun ikisinin de özellikleri aynı ya aslında şu an. Bunun biraz daha kurşunu fazla. Bu seri atıyor, diğeri seri atmıyor. Diğeri pıt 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 vuruyor. O da benim hani hedef almamda avantaj sağlıyor. Onun için bu silahla bir şunu deneyelim. Buna susturucu takılabiliyor mu? Abi bu silahları susturucu takınca bir iki el ateş ettikten sonra susturucu işlevsiz hale geliyor ya. Onun için susturucu takmanın pek bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Şöyle şuraya gidelim. Haritamıza bakalım. Buradaki her şeyi hallettik. Şuraya gideceğiz. Evet sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda konvoy patlatacağız. Bir de orada bir hedef bir şey varmış. Onu halledeceğiz. Böyle böyle devam edeceğiz. Ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.